Merhaba sevgili yengeç burçları, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bu hafta bakalım neler oluyor. Öncelikle tılsım kartları falan geldiği için şey diyeceğim. Yani belki iş güçle ilgili bir mesele olabilir. Ama konunuz neyse ona göre de alabilirsiniz. Baktığımızda bu hafta ne oluyor? Güneş kartı çıkıyor. Hani bu güneş kartından böyle bu hafta için bir mutlu haber alma haftasıymış gibi geliyor sizin için. Karşınızdaki şey kuleyle çıkıyor. Buradaki kule belki hani bir kurum, kuruluş falan olabilir. Hani bir haber bekliyor olabilirsiniz ya da iş yerinizle ilgili bir durum olabilir. Hani buradaki insanlara baktığımızda pek de tatlı bir yermiş gibi görünmüyor. Öncelikle karşınızda zor bir kurum, kuruluş, iş yeri olabilir. Ama sanki siz buraya sağlam şeyler sunuyormuşsunuz gibi tılsım kahyasıyla şey diyorsunuz. Yani sanki evet ne kadar zorduysa da ben oradan bu tılsımı aldım bakın diyorsunuz sanki. Tılsım dörtlüsünden de aynı enerjiyi alıyorum. Ve güneş kartı falan çıktığı için de yani oradan sanki herkes istediği sonucu alarak dönemiyormuş gibi bu kuleyle ilgili durum her neyse. Oradan sanki mesela bir iş yeri ise işte herkes kabul edilmiyor. Ne bileyim bir örnek olarak iş yeri iyi bence. Yani herkes kabul edilmiyormuş gibi görünüyor. Şimdi güneş kartıyla da bu hafta ne oluyor dediğimizde siz de hani tılsım kahyasıyla çıkıyorsunuz. Karşı tarafa bir şey uzatıyorsunuz ve karşı taraf sizin uzattığınız tılsıma karşılık tamam yani mesela aslında daha fazlasını da verebilir karşı taraf size. Ama sadece sizin uzattığınız tılsım kadarını veriyormuş gibi bir enerji var burada. Yani mesela işte daha çok bana şöyle bir enerji geldi. Karşıdaki kurum diyelim ki şeyden gidelim, tamam mı? Bir iş yeri bu. Siz iş yerine gidiyorsunuz ve diyorsunuz ki hani beni işe alır mısınız uzun süreç boyunca? Onlar da işte şu anda bir boşluk olmadığını söylüyorlar. Size şey teklif ediyorsunuz. Tamam, o zaman ben staj yapabilir miyim burada? Hani kısa bir süreliğine, 3 aylığına falan. Onlar da evet bu iyi bir fikir. 3 aylığına sizi staj için alabiliriz diyorlarmış gibi. Aslında daha fazla şey verebilirler size. Ama sizin sunmuş olduğunuz, yani tılsım kahyasından da çok öğrenci vibe alıyorum. Yani sırtında bir çanta var sanki hani. Orada çok kalıcı değil.
Onlar da şey diyor, tamam evet size 3 aylık bir staj olabilir, böyle bir programa katılabilirsiniz diyorlarmış gibi. Ve bunun karşısında size değnek şövalyesiyle heyecanlanıyor ve hemen harekete geçiyorsunuz ve biraz böyle tam böyle yengecin çok da içinde bulunmayan bir enerjidir bu değnek şövalyesi ama daha böyle harekete geçtiğiniz ve eğlendiğiniz ve içiniz böyle kıpır kıpır oluyor sanki bu haberi duyunca. Şeyi merak ediyorum, hani karşı taraflar neden herkesi alamıyor, niye böyle bir set çekiliyor, niye istedikleri cevap alamıyorlar insanlarımız kılıç ikilisi. Çünkü karşıdaki kişi, kurum, ya bu kurum olarak daha çok örnek verdik. Kurum üzerinden devam edelim. Karşıdaki kurum neden böyle yapıyor? Çünkü kılıç ikilisi kartıyla çok önünü görebildiği bir yerde değil. Yani sizi alsa sizinle ilgili çok da hani ileriyi göremediği için orada alan açamıyor olabilir belki. Biraz böyle durumlar karışıkmış gibi ve öngörülemediği için sizin orada işte çalışıyor olmanız öngörülemediği için ne getirecek ne götürecek bu çok planlanmadığı için o yüzden bir set çekiyor. Hatta kurum fazlalık olan işçileri çıkartıyormuş gibi bir enerji alıyorum. Peki güneş kartıyla olan o sevindirici haber nedir diye de soralım. <laughs> Nefesim kesildi. Ay kartı ve kılıç yedilisi. Şimdi şöyle ay kartı ve kılıç yedilisi kartı geldi arkadaşlar. Yine bir kurum mevzu var orada. Yani yine arka planda bir şey var. Kılıç yedilisinde kurumlar falan var. Ve bir kurumdan bir haber bekliyor olabilirsiniz. Yani bir süredir gerçekten hani o staj için falan ve bu beklenen haberin çok belirsiz olması. Yani ay kartı falan da çıktığı için yani o haber gerçekten gelecek mi? Nasıl bir haber olacak? Olacak mı? Olmayacak mı? İşte staj yapabilecek miyim? Yapamayacak mıyım? Staj örneğinden gidiyorum ama siz durumunuza göre alabilirsiniz bunu arkadaşlar. Yani işte mesela bir iş yerine ne bileyim kadrolu olarak geçmezsiniz de bir süre sizi denerler mesela, hani böyle bir şey olabilir. Ne bileyim daha farklı seçenekler de olabilir, yani durumunuza göre alın.
Ya o belirsizliğin biraz daha artık netleşeceği bir duruma gidiliyormuş gibi bu hafta. Evet, açılım böyleydi sevgili yengeçler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bireysel danışmanlık almak isterseniz telefon numaram açıklama kısmında yer alıyor. Oradan bana ulaşabilirsiniz WhatsApp'tan. Bir de arkadaşlar hype özelliği geldi YouTube'a, yorumlar kısmında yer alıyor. Eğer size de görünüyorsa hype'larsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın.